Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Canlı yayın Demet ve Jess'le Gel Konuşalım TV8 ekranlarına başladı. Her zaman olduğu gibi gündeme dair haberlerimiz var, yorumlarımız var. Sizler oradasınız ve karşımda Demet Star.
Demet Star.
Evet, bak soy ismi de güzel oldu ha.
İsim de hiç tutmadım bu ismi ama güzel.
Aa.
Ha. Ay şuna bir tane Allah aşkına bir gül versenize, ceketine koyalım şöyle bir tane.
Niye?
Sen niye bugün böylesin? Bana mı eşlik etmek için?
Bugün konuk yok. Bugün biz bizeyiz. Bugün bol bol haberlerimiz var. Biraz göz doldurayım istedim.
Bugün ne günüydü?
Bugün günlerden çarşamba.
Trip trip.
Ha, Dünya Trip Günü, doğru.
Benim günüm işte. <laughs>
<laughs> İsim annesiyim diyorsun ben bugünün.
7 sene önce şey atmışım, öyle bir tweet atmışım, bana fanlar atmış. İşte abla 7 yıl önce bunu paylaşmışsın. E benim günümmüş bugün, niye haber vermiyorsunuz diye. Trip atma günü ne ya?
Bilmiyorum. Her günün bir tane var böyle bir şey yani. Hani bildiğimiz günlerin haricinde de her güne bir şey koymuşlar. Bugün de Dünya Trip Günüymüş.
Allah Allah. İyi ki doğdun Şule, mutlu yıllar Şule.
Hadi hanımlar.
Bizim güzeller güzeli, böyle her kahrımızı çeken. Şöyle saçım nasıl oldu? Oradan bir şeye bas, ışık yap, aydınlık yap, yakınlaştır, uzaklaştır. Güzeller güzeli kameramız.
Nice yıllara canım benim.
Kız baksana ne güzelsin. Erkek arkadaşı yok, 25 yaşına girdi.
İnanamıyorum. Bir de onun üstüne koy.
Çok hoş bir kız. Hoş bir kız, disiplinli, çok çalışkan, parasını kazanıyor.
Evet.
Bilmiyorum ama ailene bakıyorsundur herhalde.
Aynen.
Kendin mi yiyorsun kız? Aa kendini. Oo güzel, tamam. <laughs> Duyurulur. Güzel bak, ne güzel bir doğum günü hediyesi oldu. Tabii kuru kuru geçmem. Betocuğum hatırlatsaydı. Bugün neler var Jess?
Sen Demet Star'ı biraz yanlış anlamışsın tatlım.
Ben?
<laughs> Kızı şey yapıyoruz burada, koca mı alıyoruz?
Hayır ya, seviyorum ekibimi.
Şaka yaptım, şaka yaptım, şaka yaptım. Biz çok seviyoruz. Hakikaten hepimiz çok seviyoruz birbirimizi. Nice yıllara canım benim. Sağlıklı, huzurlu ve mutlu inşallah. Bugün çok haber var. Bugün çok haber var. Bizim Bağdat Caddesi'ndeki kızımız dolaşıyor yine. Rövanşa hazır mısın Demet Star? Rövanşa hazır mısın Demet Star?
Derin bir nefes, kahvemden bir yudum alayım, hazırım.
Bu haberlerden bir tanesi bu. Efendim lütfen bize ulaşın. @GelKonuşalımTV Instagram adresimiz, @TV8 Gel Konuşalım Twitter. Sosyal mecralarda varız. Hepsini okuyoruz, dikkate alıyoruz. Ve Demet Star'ı bir kez daha hatırlatalım. Şimdi ben sana söyleyeyim, inanılmaz bir katılım var. DM doldu taştı. Hem şahsımın, Jess Molho Official'ın, hem de sen çünkü öyle dedin dün.
Ben bakmayayım diyenlere. Sana mı atıyorlar? <laughs>
Bana atıyorlar. Ben filtreliyorum. Ben filtreliyorum. Ama aynı zamanda
Aşkım benim zaten kafa, sesime sıkıntılarım var. Sinirim bozuluyor.
sesinde sıkıntı falan yok. Lütfen. Sektöre öyle yanlış şeyler vermeyelim. Sesin nefis.
Bu kadar çok çalışmaya yani biraz kısıldı, takdir edersin.
Takdir ediyoruz. Takdir ediyoruz.
Sabah yine iğne oldum çünkü. Bugün de Seda Üren arkadaşımla doktora gideceğim, başka bir doktora.
Çok geçmiş olsun. Çok geçmiş olsun. Mesleki şeyler bunlar.
Reflüden herhalde, evet.
Çok doğru. Efendim Demet Star şudur. Bir kez daha hatırlatalım. Demet Akalın Türkiye'nin en değerli popstarı.
Estağfurullah.
Larından biri olur mu?
Hah, öyle.
<laughs> Tamam. Elinden tutmak istiyor efendim genç yeteneklerin. Onları parlatmak istiyor, onlara yol göstermek istiyor. Bu yüzden de bir misyonumuz oldu artık programca. Demet Star. Yapmanız gereken Gel Konuşalım TV bizim Instagram adresimiz ya da bana fark etmez. Demet'in DM'i hakikaten çok dolu. Onun için biz kotarırız bu işi. Lütfen oraya minimum 30 saniyelik videolarınızı atın. Özgün şarkılar olur, yorumlar olur, yani kendi besteleriniz de olur, fark etmez. Enstrüman çalanlar varsa enstrüman eşliğinde de olur. Ama biz sizi de görmek istiyoruz. Yani videolarınızla beraber lütfen yollayın. Bugün bir takım videoları zaten yayınlayacağız ve yorumlayacağız.
Şeyi de bağlayacağız. Geçen günkü çocuğu Emrah mıydı?
Emrah hazır. Enerji şarkısına arabesk yorum getiren Emrah da hazır.
Bu çocuğun sesi yalnız hiç fena değil.
Ersin hazır, daha doğrusu Emrah değil, özür dileriz, düzeltelim.
Ha, Ersin, pardon.
Ersin de hazır.
Demek ki Emrah türü şarkılar bir Emrah kalmış aklımda.
Evet Ersin ama çok başarılıydı.
Sesi biraz arabeske yakın ama bugün sana sürprizlerim var abla dedi. Dur bakayım başka bir şey dinletecek herhalde.
Ben gördüm.
Heh, bana söyleme. Sürpriz olsun.
Bir şey görmedim. Stüdyosunu gördüm sadece. Hazırlık var.
Aa,
Onu anladım ben.
evet.
Onu anladım. Bence senin şarkın olabilir. Tahmin ediyorum sadece. Hiçbir şey yazmamış çünkü. Sürpriz.
Hadi bakalım.
Sürpriz. Bugün bol sürprizimiz var. Hoş geldiniz. Memlekette şöyle bir turlamaya başlayalım. Öne çıkan haberlere bakalım. Buyurun efendim. Burası İzmir Konak. Burası bir film karesi değil. Yani bildiğiniz gerçek hayatta İzmir'de gerçekleşen bir durum. Sonda da duydun Demet. Hiç kimse hiç kimseden şikayetçi de olmuyor. Gayet normal bir durummuş gibi yani.
Çok acayip ya. Ya olacak iş değil. Herhalde sürücü şey diye düşündü. Ben şimdi ben olsam, ben kendimden şey yapıyorum. Hani kimse şikayet etmemiş ya. Duracak, inecek, adamı bulacak, şikayetçi olacak falan, karakola gidecek falan.
Onun yerine diyorsun.
Bence üşendi herhalde. Adam da bu kavga ettiği arabanın üstüne atlıyor değil mi?
Tövbe yarabbim. Tabii tabii.
O zaten hiç normal değil.
Yani efendim?
O hiç normal değil.
Herhalde ki değil yani. Olacak iş değil.
O hani yani normal değil şey manasında.
Şu hale baba atlayışı gördün mü?
Gidip karakola şikayet etme falan ve oralara o zaten abi geçmiş.
Yani inanılmaz Demet. Dublör gibi bak önce tampona basıyor. Teknik de var yani. Hop diye üstüne atlıyor falan.
Bir de sen deli misin? Cam kırılıyordu, mam kırılıyordu.
Baba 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 baba. Bak. Değil mi?
Evet ya.
Okan Allah geldi oradan. Tamponu kırıyor falan. Adam sürmeye devam ediyor. Millette hiç ses yok.
Çok acayip evet.
Kimse kimseden şikayetçi değil.
O çok garip ya.
Evet zannedersin ki Sylvester Stallone filmi yani.
Ve İzmir'de oluyor ya.
Ve İzmir'de Konak'ta oluyor.
Artık böyle şeyler çok mu normalleşti sence? Sanki değil mi? Artık her şeye olağan gözüyle bakıyor.
Yani inanılmaz görüntüler var.
Bu da olur olur geçer falan. Artık çünkü hiçbir şeye şaşırmamaya başladık vallahi.
Çeken kişinin aslında nidası çok doğru. Yok artık diyor. Yani ağzından mı? Yok artık diyor.
Harbiden yok artık.
Ya bunu da mı görecektik diyor yani.
Bence bu öncesini çekmiş herhalde.
Burada... Hı?
Öncesini çekmiş ki oradan koşturmasından.
Evet.
Enteresan.
Yani trafikte çok tartışma gördük ama böyle bir aksiyon görmedik. Tabii ki trajiktir bu. Hani böyle seyrederken komik gelebilir, yok artık inanılmaz falan ama yok yok. Normal bir durum değil. Normal değiliz bu aralar. Bunu görüyoruz bu görüntülerde efendim.
Cam da kırılabilirdi.
Nasıl?
Cam da kırılabilirdi. Ön cam.
Cam kırılabilir, içine düşebilirdi. Yani çok korkunç şeyler olabilirdi.
O cam gırtlağı falan. Ay ben böyle bir sürü şey düşünüyor insan seyredince hani. Hızlı düşünüyor.
Yıllar önce bak benim başıma gelen bir şey söyleyeyim mi sana? Ben bunu herhalde daha önce de ekranda anlattım. Burada Feraye Hanım gül taktı bana. Çok teşekkürler Feraye Hanımcığım.
Beyaz gül, kırmızı gül, güller arasında.
Güller arasından gelir.
Bugün Jess çok mutlu. Bunda bir şey var.
<laughs> Nasıl detonasyon? Demet Star'da aradığımız ses bu değil.
Bilmiyorum ama ne var.
Onu söyleyeyim yalnız. <laughs>
Niye kızardın?
Niye?
Bu dün gece pek bir mutlu olmuş, anlamadım ben.
Allah Allah.
Niye? Biraz sonra çıkar kokusu.
Allah. Ben biraz az uyudum dün tatlım.
Evet, ne geldi başına anlat.
Ya cevap hakkı ver bana. Biraz az uyudum. Az uyuduğum için böyle rezerv enerji kullanıyorum. Yok bir şey. Gayet iyiyiz. Beraber olmamız, program yapmamız mutluluk için bir sebep değil mi Demet Star?
Tabii ki orası öyle.
E tamam, o zaman sorun yok. Ne diyordum? Ha, şimdi ciddi bir şey anlatacağım. Etileri bilirsin. Etileri bilirsiniz. İstanbul Etileri. Orada da bir AVM vardır. Orada da bir köprü vardır.
Evet.
Bilirsiniz. Ha.
Etiler.
Ben herhalde kaç yıl oldu biliyor musunuz? 28-29 yıl oldu kafadan. 19-20 yaşında bir çocuğum. Yeni ehliyet almışım. Babamdan arabayı rica etmişim. Arabayla seyrediyorum. Yanımda da arkadaşım var. Kız arkadaşım var. Tamam. Ve aşağıdan o köprünün altından geçerken biri yukarıdan böyle zembille atılmış gibi camdan içeri girdi.
Ne?
Ya ciddi bir şey anlatıyorum dedim. Meğerse bir hanımefendi o gün intihar etmeye karar vermiş.
Düşmüş. Seni mi <laughs> tövbe yarabbim?
Evet. Evet, çok samimi söylüyorum. Ve orada direkt benim arabaya rast geliyor ve camdan içeri giriyor. Aynen böyle oluyor. Sonra ben tabii ki gencim, tecrübesizim, ne yapacağımı bilmiyorum. Kadını...
Kadına bir şey oldu mu?
Kime?
Kadına bir şey oldu mu?
Kadının sadece bacağı kırıldı benim sayemde. Ama 10 yıl davaya gittim ben. 10 yıl. Çünkü neden? O gün öğrendim ki kamu davası açıldı.
Ne suçun var?
Çünkü bir yaralama söz konusuydu. Ve kadın sonradan ifadesini değiştirip benden şikayetçi oldu. Benden şikayetçi oldu.
Hayatım ama sen altta gitmiyor musun yani? Çok enteresan.
Çok enteresan değil mi? Evet. Bazen işte böyle kanunda enteresanlıklar olabiliyor.
Ne oldu sonra, sonuç ne oldu 10 sene sonra?
10 yıl sürdü. Merak ettim. 10 yıl ama. 10 yıl davaya gittim ben. Sadece oradan alttan geçiyorum diye. Ya.
Bugün de işte bizim bak Okan Bey'in davaya gittiği gibi Çeşme'de kaç sene önce soyulduk. Televizyonlar onlar bunlar gitti. Kapılarımız pencerelerimiz kırıldı. 5 senedir tanık yazdırmışım Okan'ı işte. Gidip geliyor adamcağız. Bugün yine dava şeyindeydi. İfade vermeye gitti.
Geçmiş olsun. Sorun.
İzmir'den burada işte hala sürüyor işte 5 sene geçti. Bizim de herhalde bir 5 sene daha sürecek yani.
Devam. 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 Yani böyle.
Çok acayip yani.
Benimki de çok acayipti. Çok büyük de bir travmadır benim için tabii.
Ay Allah korusun bir de yani.
Çok ufaktım çünkü yaş olarak.
Kadına bir şey olsa Allah korusun yani.
Tabii, tabii.
Tövbe.
Aslında ben vesile oldum kadının yaşamasına.
Aa, çok acayipmiş.
Öyle bir durum da var. Şans tabii. Ben vesile oldum derken şans eseri. Ama davalık da oldum.
Bak sen beyaz güle bak ya.
Ya, ya.
Peki.
10 sene, kaç sene önce dedin?
İşte ben 19-20 yaşındaydım herhalde. 28-29 yıl oldu yani. Çok ciddi.
Korkunç.
Çok. Peki. Efendim işte trajik bir görüntüyle başladık. İzmir Konak'tan. Şimdi yine çok bence ciddi bir haber. İstanbul Başakşehir'e gidiyoruz. Bir veli okula çocuğunu getiriyor. Ama amasını bir seyredelim de öyle yorumlayalım. Buyurun.